After the International Criminal Court issued arrest warrants last.
İsrail Başbakanı Binyamin Netanyahu yedi Ekim iki bin yirmi üçteki güvenlik zafiyetine ilişkin süreçte Savunma Bakanı Yisrael Katz ile Genelkurmay Başkanı Eyal Zamir arasında büyüyen anlaşmazlığın ardından iki isimle ayrı ayrı görüşerek tansiyonun düşürülmesini istedi. Kriz, Katz'in kendisine danışılmadan yapılan üst düzey görev değişikliklerinin ardından askeri atamaları geçici olarak durdurmasıyla alevlendi. Atamaların durdurulmasının ordunun hazırlığını olumsuz etkileyeceğini belirten Genelkurmay Başkanı Zamir sert bir açıklama yayımlayarak Katz'in kararının güvenliğe zarar verebileceğini ifade etti. İsrail basını Katz'in üçlü görüşmeyi reddettiğini ve Netanyahu ile yalnız görüşmeyi talep ettiğini aktarırken tartışmanın güvenlik kurumunun tepe yönetimindeki görüş ayrılıklarını görünür hale getirdiğini bildirdi.
קו ברור של אחריות פיקודית. זו אינה אחריות שאנו
Katz, yedi Ekim'e ilişkin raporun kapsamlı biçimde incelenmesi talimatını verirken Zamir raporun siyasi değil kurumsal inceleme amacıyla hazırlandığını vurguladı. Tartışmanın ardından İsrail medyasında Katz'in görevden alınabileceğine yönelik iddialar yer alırken hükümete yakın kaynaklar bu haberlerin gerçeği yansıtmadığını belirterek kurumlar arası ilişkilerin istikrarlı olduğunu açıkladı.
כחייל של צה"ל וכטנקיסט. אני מאושר שאתה חזרת אלינו.